Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Country Balls'tan Türkiye Ball nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar dur bir dakika. Şuradan Paint çizeyim. Dur arkadaşlar, videoyu dur. Arkadaşlar evet, şimdi Paint'i açtık. Şöyle bir yuvarlak yapalım. Sonra kırmızı alalım. Dur bir dakika. Dur, şunu siyah yapalım. Lan nereye gitti lan bu? Dur, dur bir dakika, video dur dur. Arkadaşlar geldim. Şimdi yuvarlak yapıyorduk biz, değil mi? Şimdi şu boyayı alacağız. Buraya boyayacağız ve kırmızı renk oldu. Arkadaşlar ben ay ve yıldız yapıp görüyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Türkiye bayrağını yaptım. Şimdi şu gözlerdeyiz. Dur arkadaşlar, dur bir dakika, siyah rengi alacağız. Şöyle. Şöyle olsun. Bir de şöyle oldu mu? Dur. Evet. Tamam, bir video durduruyorum arkadaşlar. Şu gözlerdeki şeyleri. Arkadaşlar geldim. Böyle bir göz. Şimdi şu gözlerdeki şu çizgileri falan çizeyim. Bir videoyu durduruyorum. Sonra göreceksiniz. Çok güzel olacak. Arkadaşlar bu kadar oldu. Ama güzel olmuş değil mi? Ama pek güzel yapamadım. Olsun gene de. Çünkü yeteneğim bu kadar. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, like atmayı sakın unutmayınız. Hadi bakalım, görüşürüz. Hadi bay bay.